Trabzon'da ayağına top değen herkesin hayalidir Trabzonspor'da forma giymek sözünün hakkını veren isimlerden. Sabah 8'de evden çıkıyor, akşam 8'de 1001 ısrarla futbolu bırakıp eve dönüyordu. 100 kişi arasında keşfedilen 3-4 yıldız isimden biriydi. Bu haftanın konuğu Trabzonsporların çok sevdiği, sahiplendiği isim Abdülkadir Ömür. Tabii oyuncuya sitem eden bir tarafta var ancak henüz 21 yaşında olmasına rağmen yerli Messi olarak adlandırılıyor. UEFA Şampiyonlar Ligi resmi Twitter hesabı bile Abdülkadir Ömür için yerli Messi şeklinde tweet atmıştı. Hatta yeni George Hagi olabilir mi diye sormuştu da. Yaşına rağmen olgun tiplerden, kitap okumayı seviyor, her gün kendini geliştiriyor. Hayali ise İspanya'da oynamak.
Allah inşallah o günleri bizlere nasip eder.
25 Haziran 1999 tarihinde Trabzon'da dünyaya gözlerini açtı. Bilebilir miydi ki memleketinin takımının bir gün vazgeçilmezi olacaktı. Vazgeçilmez bir isim olmak öyle sanıldığı kadar kolay değil. Abdülkadir'in hikayesi de zor bir hikaye aslında. Trabzon'da ayağına top değen herkesin hayalidir bir gün Trabzonspor formasını giymek sözünü gerçekleştiren ender isimlerden birisi o. Zira onun da ayağına 5 yaşındayken top değmiş, babasının işlettiği halı sahada, evinin sokaklarında futbola sevdalanmıştı. Çok temiz, muhafazakar, hatta halkın içinden diyebileceğimiz bir aileden geliyor aslında. Anlayacağınız futbol aşığı bir ailenin evladı. En büyük teşekkürü sabah 5'te kendisini idmana bırakan annesi başta olmak üzere ailesine ve hocalarına ediyor. Peki Abdülkadir Ömür nasıl keşfedildi? Trabzon'daki okullara giden Trabzonspor hocaları Abdülkadir Ömür'ü gördü, o ışığı fark etti ve kendisini ön plana çıkardı.
2011'de Filiz lisansı çıkartıldı, 2015'te ise profesyonel sözleşme imzaladı. Boyu 1.68 ama bunu hiç dert etmiyor. Fiziksel bir dezavantaj gibi görenlere de aynen şu cevabı veriyor. Ya arkadaş, bu Allah vergisi bir durum. Benim yapacak bir şeyim yok. Şu an sadece geliştirebileceğim özelliklerim için çalışabilirim. 2017-2018 sezonu Ömür'ün tamamen A takıma yükseldiği sezon oldu. Düzenli olarak forma şansı bulan futbolcunun adı Bayern Münih ve Atletico Madrid gibi kulüplerle de anıldı. 8 numarayı en rahat olduğu yer olarak görüyor, sahadaki karakteriyle Iniesta, oyun stiliyle de Messi'yi örnek alıyor. Bir de Luka Modric unsuru var. Hem hücum hem de defans yönünün kuvvetli olması nedeniyle Luka Modric'i örnek aldığını belirtiyor.
Hadi hep birlikte sosyal medya yorumlarına bakalım. Yalnız yerli Messi Abdülkadir Ömür konu tartışmaya kapalı. Abdülkadir Ömür yani yerli Messi milli takımda yok diyeceklerim maalesef bu kadar. Abdülkadir Ömür yerli Messi mi yerli Ronaldo mu olacak derken Volkan Şen'in Trabzon şubesi oldu. Abdülkadir Ömür'ün tek artısı kendisini yere çok güzel atıyor, Messi'den daha iyi bu konuda. Abdülkadir Ömür duran topları kullanması hariç çok iyi maç çıkartıyor ama Abdülkadir Parmak rezalet bir oyun oynuyor. Abdülkadir Ömür 3'e 5'e bakılmadan satılmalıdır. Onun için de bizim için de en hayırlısı bu olacak. Sayın Abdülkadir Ömür mümkünse bir an önce kendinize çeki düzen veriniz demiş birisi de. Abdülkadir Ömür'e rakip kaleyi öğretebilirsek bir tık daha daha iyi oluruz. Abdülkadir Ömür kardeşim biraz kendine bir şeyler kat ya, hep aynı hareket, topu al topu çek, sola başka bir şey bilmez misin be adam. Abdülkadir Ömür bambaşka bir kalitesin kardeşim benim. Evet, kimi futbol severler Abdülkadir Ömür'ü yetenekli bulurken kimisi de sitem dolu tweetler atmışlar. Bakalım gidişat ne yönde olacak? Haftaya yepyeni bir futbolcuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.